Sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe gayet mükemmel bir derbi galibiyeti sonrası tam moral bir şekilde Plzeň deplasmanına konuk olacak. Bu içerikte tabii ki derbiyi konuşacağız. Derbinin öne çıkanlarını, üstün performansları, fark yaratan oyuncuları, fark yaratan anları da konuşacağız sizlerle. Sonrasında ise Plzeň deplasmanında bizi neler bekliyor? Fenerbahçe'nin Plzen'den 3 puanla dönmesi için nelere dikkat etmesi gerekir? Çek temsilcisinin öne çıkanları neler? Bunları dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Sizler hazırsanız bizler de hazırız. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz. İçeriğimize derbi zaferini anlatarak başlamamız lazım. Bir önceki Analiz Fenerbahçe'de bahsetmiştik. Maçın başı çok değerli diye. Neden de bu? İki takım da maça hızlı giriş yapmayı seven takımlardı. Burada mesela Beşiktaş 11'inde sürprizler gördük ama Fenerbahçe tarafında ise Archie Brown'un yerine Levent Mercan daha defansif anlayış sebebiyle bence Cengiz Ünder'in karşısında birebir tercih olarak Tedesco tarafından ilk 11'de yerini aldı. 11'in geri kalanıyla çok oynamayan bir Fenerbahçe gördük. İlk dakikalardan itibaren geride oyun kurmayla başlatmak istediği oyun aslında Fenerbahçe'nin ters teperek başladı. Beşiktaş çok kısa sürede 2-0'lık üstünlüğü yakaladı. Sonrasında Orkun Kökçü'nün çok gereksiz bir hareketi. Yani orta sahada oyuncuyu da sakat bırakabilecek, meslektaşına zarar verecek nitelikte bir hareketiyle Beşiktaş 10 kişi kaldı ve Fenerbahçe tümden zaten kontrolü ele geçirdi. Hatta ilk yarının sonunda Fenerbahçe'nin topla oynaması %72'lere varmıştı. Yani tümden Fenerbahçe topu hakimdi ki zaten ilk yarıdaki oyunun sonuna da bu net bir şekilde yansıdı. Fenerbahçe ikinci yarıya başlamadan, devre bitmeden oyunu beraberliğe getirdi. Asensio'nun tabii ki hücum organizatörlüğünü bir kenara koyacağım. Ama ilk o isyanı yakan İsmail Yüksek ve golünü de buradan anmadan geçemeyeceğim. Fenerbahçe 10 kişi kalan Beşiktaş'a karşı sonrasında zaten maçı kazanacağın net ibarelerini verdi. Burada Beşiktaş tarafında aslında bol bol faullerle oyun kesildi ama özellikle kırmızı karttan sonra tüm takdir haklarını yine Beşiktaş'tan yana kullanan bir hakem performansı da vardı. Ben Beşiktaş'ın neden kırmızı karta bu kadar itiraz ettiğini de anlayamadım. Yani çok net bir kırmızı kart. Orkun bu kadar itiraz etmedi. Hatta hiç itiraz etmedi çıkarken oyundan. Ve orta saha hakimiyeti zaten bu karardan sonra tümden Fenerbahçe'ye geçti. Salih Uçan değişikliğinden sonra da bu sefer hücum aksiyonlarında Beşiktaş tamamen içe gömüldü. Bu noktada Sergen Yalçın'dan bir başka büyük hata geldi. Çünkü Fenerbahçe tam rakibi sıkıştırmaya başladığında Beşiktaş'ın Fenerbahçe yarı sahasında bulacağı geniş alanlardan mesela Cerny ile daha iyi yararlanma ihtimali varken Cerny yerine Rashica'yı attı oyuna. Bu Fenerbahçe'nin geride de rahatlamasına yol açtı ve rakibin üstüne çok daha rahat giden bir Fenerbahçe gördük. Tabii ikinci yarıda Talisca'nın oyuna dahil olmasıyla beraber hücumda da özellikle yay çevresinde sürekli şut kovalayan bir Fenerbahçe vardı. Ben Duran'ın girdiği andan itibaren zaten artık skorun gelmesi gerektiğini düşünen taraftaydım.
Fenerbahçe daha organize atakları kaçırdı. Mesela Talisca'nın İsmail Yüksek'i savunma arkasına sarkıttığı bir top vardı. Yani İsmail Yüksek belki orada şut tercihini kendi kullanmasa maç orada 3-2 olacaktı. Ve daha da farka gidebilecek bir yere gelecekti. Jhon Duran'ın golünde ise tamamen ekmeğini taştan çıkartan bir golcü vuruşu gördük. Yani gitti, gayet temiz bir şekilde presini yaptı, topunu kaptı ve tek vuruşla hemen o yerden kalkıp o vuruşu yapabilecek kalitede bir oyuncu olmasının verdiği yetenekle Ersin'i avladı kalede ve Fenerbahçe'ye zaferi getirdi. Zaten spektaküler bir gol sevinciydi sonrası ve Fenerbahçe'nin aslında galibiyetinde, zaferinde o ikonik poz Jhon Duran'ın gol sevinciyle hatırlanacak. Fenerbahçe maç kazanır, maç kaybeder ama Fenerbahçe kötü mücadele edemezdi ve artık Fenerbahçeli oyuncuların sahadaki o mücadelesinden Fenerbahçe taraftarın istediği coşkuyu görür hale geldik. Burada lider oyuncuların bence ciddi payı var. Yani kadroya baktığımızda Fenerbahçe'nin birçok lider oyuncusu var. Kalede Ederson'u görüyorsunuz. O Suşçelerin yağdığı anlardaki profesyonelliğini, oyun konsantrasyonunu nasıl bozmadığını görüyorsunuz. Önünde Skriniar'ı görüyorsunuz savunma lideri olarak. Nelson Semedo mesela çok ön plana çıkmadı ama size bir istatistik vereyim. Rakip yarı sahada 3. bölgede %100 pas isabetiyle oynadı Semedo. Bakın bu çok değerli. Orada topun kıymetini bildiğiniz anlarda böyle güvenli limanlara ihtiyacı da var Fenerbahçe'nin. Orta sahaya geliyorsunuz. İsmail'in bu müthiş performansının yanında bence Edson Alvarez'le oynamasının payı var. Meksika milli takım kaptanı olarak orada bence gerekli sorumluluğu alıyor. Bir öne geliyorsunuz. Paris Saint-Germain'de, Real Madrid'de oynamış Asensio'nun hücumda sorumluluk almaktan kaçmayan yapısını görüyorsunuz. Ve bazı parçalar oturduğunda Fenerbahçe gibi takımlarda başarı kaçınılmaz oluyor ve derbi galibiyetinde de bunu gördük. İnşallah gelecek süreçte de göreceğiz. Fenerbahçe önce takım olma yolunda ilerlerken şimdi takım olduktan sonra başarıdan başarıya koşacağı bir serüven de inşallah bizleri bekliyordur diyelim ve yavaştan Plzeň deplasmanına geçelim. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi lig aşamasında 4. maçını Viktoria Plzeň deplasmanında oynayacak. 50 yaşındaki Çek antrenör Martin Hirschi'nin yönettiği Çek Cumhuriyeti ekibi yaklaşık 8500 kişilik Dusan Arena'da oynuyor. Geçtiğimiz sene Çek Ligi'ni Slavia Prag'ın ardından 2. sırada bitirmişlerdi 65 puanla Viktoria Plzeň. Orada iç saha performansları dikkat çekiciydi. 15 maçta 11 galibiyet, 2 beraberlik, 2 yenilgi almışlardı iç sahada. Bu sezona biraz çalkantılı başladılar. Şu an 14 maçı geride kalan Çek Ligi'nde 25 puanla 4. sıradalar. Slavia yine lider, Sparta takip ediyor ve Jablonec 3. sırada yer alıyor. Viktoria Plzeň'in aslında şu an lig karnesi geçtiğimiz seneye oranla daha kötü başladığını söyleyebiliriz ama Avrupa Ligi'ne iyi başlayan bir Viktoria Plzeň var. Aslında Şampiyonlar Ligi eleme etabından başlamışlardı. İsviçre temsilcisi Servette'yi elemişlerdi. Sonrasında son etapta Rangers'a karşı ilk maçta 3-0 kaybedince deplasmanda aslında UEFA'dan devam edecekleri belli olmuştu. Rövanşta 2-1 kazansalar da yollarını UEFA Avrupa Ligi'nde devam ettiler. İlk maçlarında Ferencvaros deplasmanından bir puan çıkarmayı başardılar. Orada Ferencvaros 10 kişi de kaldı. Sonrasında aslında çok kırmızılarla geçen bir mücadeleydi. Plzeň 10 kişi kaldı. Malmö 9 kişi kaldı. O maçta iç sahada 3-0'lık net bir galibiyet aldılar. Ve son maçta bence O haftanın sürprizi olan, 3. haftanın sürprizi olan mücadelede Roma'yı kendi sahasında 2-1 ile geçtiler ve bir anda 3 maçın sonunda topladıkları 7 puanla şu an lig sıralamasında 5. sırada yer alıyorlar UEFA Avrupa Ligi'nde. Şu an belki sezonun en formda zamanlarında olduklarını söyleyebiliriz. Son 7 maçta 6 galibiyet bir beraberlik aldılar. 2 UEFA Avrupa Ligi lig galibiyetleri, kupada tur var bu serinin içinde ve şimdi Fenerbahçe'ye karşı iç sahada üst tura bu sefer ilk 8 hedefi bir anda sürpriz hale geldi Plzen'de ve bunun için galibiyet parolasıyla çıkacaklar. Kadro yapılarına da bakmak istiyorum bu noktada. Ligde genelde 4-2-3-1 oynamışlar. Mesela son Roma maçında 4-1-3-2 oynamışlar ve Roma maçından önceki iki Avrupa Ligi karşılaşmasında Ferencvaros ve Malmö'ye karşı üçlü savunmayla oynayan bir Viktoria Plzeň takımı var. Ben Roma deplasmanındaki galibiyete benzer bir şekilde benzer bir 11 ile çıkacaklarını düşünüyorum Fenerbahçe'ye karşı da. Bu arada son lig karşılaşmalarında ön liberoları Spasil sakatlandı. O da 20 maçta 4 gol 2 asiste ulaşmıştı. Antrenörlerinin yaptığı açıklamada Fenerbahçe maçına yetiştirmek için tümden fizyoterapistlerin, doktorların çaba sarf edeceğini söyledi. O yüzden ben de ön libero'da o varmış gibi düşünüyorum ama eğer Spasil oynamazsa 86'da yerine oyuna giren Jelkovic oynayacaktır. Ben Spasil'in yetişebileceğini düşünüyorum. Buradan Viktoria Plzeň takımının muhtemel 11'ine de geçelim. Kalede Jedlička var. Çek Cumhuriyeti milli takımında yedek kaleci olarak A milli takıma da çağrılıyor Jedlička. Onun önündeki dörtlü hattı aslında 4 tane stoper orijinli adam kullanıyorlar. Mesela Spasil az önce ön libero olarak anlatmıştım. Stoper asıl mevkisi. Burada sol stoper olarak Roma'ya karşı aslında sol bek olarak oynadı. Ama Spasil mesela solda, sağ tarafta Paluska var. 20 yaşındaki Çek oyuncu. O da alt yaş kategorilerinde Çek milli takımının gelecekteki stoper rotasyonunda gösteriliyor 20 yaşındaki Paluska. Onu sağ bek, Spasil de sol bek olarak oynattı ki bunların ikisinin orijini de aslında stoper bazlı oyuncular. Merkez stoperde de Cemelka ile Vehi oynatıyor ki bu ikisi de aslında çok uzun stoperler değil. 1.86, 1.87'lik stoperler. Yani En-Nesyri'nin sıçrama özelliğiyle fark yaratabileceği bir hat var yan toplarda burada. Ve genç yaşına rağmen 24 yaşındaki Liberyalı oyuncu 35 kez milli olmuş. Şu an aslında Viktoria Plzen'in bir sonraki satışına hazırlandığı oyuncu. Jemelka ise standart stoper. Yerde daha iyi olduğu tartışılabilir ama hava toplarında bence ikisinin de ciddi zafiyeti olduğunu söylemek lazım. Bu hattın önünde 24 yaşındaki kaptanlar Lucas Serv var. O da Çek milli takımının da oyuncusu. Bence iyi de oyuncu. Takımın liderlik özelliği bakımından geriden top çıkarmaktan sorumlu oyuncusu ve gerek Lucas Serv olsun gerek savunma hattı olsun faul yapmaktan ve kart görmekten kaçınmayan bir ekipler. Oyunu sertleştirmeye meyilliler. Bu konuda Fenerbahçe'nin ekstra dikkatli olması gerektiği konusunda uyarayım buradan. Sık sık agresif müdahaleler olacak ve kendi iç sahasında oynaması sebebiyle hakem baskı altına almaya çalışacaklar. Viktoria Plzeň takımının kanatlarına gelelim burada. Bir kanadı daha ofansif, bir kanadı daha defansif kullanıyorlar. Solda 23 yaşındaki Gine asıllı Fransız Soari'yi daha aslında geride defansa yardım anlamında kullanıyorlar ki zaten sol bek orijinli bir oyuncudur. Sağda ise Bosna Hersekli 24 yaşındaki Memic'i daha ofansif kullanıyorlar. Yani Memic daha ofansa yardım ederken Soare daha defansif anlamda aslında Lucas Serven'in de hemen hemen çizgisinde yer alıyor ama çok hızlı bir oyuncu. Hücuma çıkma konusunda her iki oyuncu da önüne atılan toplarda hızlıca rakibe tehdit oluşturabilecek tarzda profillerden seçilmişler. Burada Lucas Serven bir tık önünde de Thomas Ladra oynuyor. Thomas Ladra 10 numara gibi değerlendirebileceğimiz ama daha 8 gibi de oynuyor. Bence onun yerine Malmö maçında oynayan Wisinski daha gelecek vadeden bir oyuncu. En azından dar alan becerisi daha yüksek bir oyuncu. Fenerbahçe'ye karşı hangisini tercih edecek hocaları göreceğiz. İkili forvette ise en çok dikkat etmemiz gereken noktaya geldik. Ganalı Adu ve Nijeryalı Durosinmi. İkisi de çok hızlı oyuncular. Adu dar alan becerisi yüksek, hızıyla beraber rakibin üstüne top sürmeyi seven o kıvrak oyuncu profili. Durosinmi Fenerbahçe için daha tehlikeli profil çünkü ya baktığınızda 1.92'lik boyuyla bu hızı beklemezsiniz. Burada kanat forvet oynayabilecek hızda bir oyuncudan bahsediyoruz. Sezon sonu sözleşmesi de bitiyor Durosinmi'nin. Ben farklı gözle izlemeniz gereken bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Hem fizik gücünde hem bu kadar hıza sahip bir oyuncu ki zaten Çek Cumhuriyeti'nde de o ligde de adından söz ettiriyor. Avrupa Ligi'nde de golleri var Durosinmi'nin. Fenerbahçe savunmasına ekstra sorunlar açabilecek bir profil. Burada Skriniar'ın tecrübesine ve Jayden Oosterwolde'nin hızına gerçekten ihtiyacımız olan bir mücadele bizleri bekliyor. Forvet'te tecrübeli Çek golcü 33 yaşındaki Matej Vydra da hem Serie A tecrübesiyle hem Premier Lig tecrübesiyle bu ikilinin arkasında hem ligde hem Avrupa Ligi'nde aslında süre bekleyen bir başka oyuncu olarak dikkat çekiyor. Kulübeden gelen genç oyuncular var ama bunun bir sistem takımı olduğunu unutmamak lazım. İşin defansif boyutunu stoperler boyutunda kuran, işin savunmaya kapanma konusunda gerçekten başarılı bir takım. O Pierre Webo'nun golüyle kazandığımız yılı hatırlayın. UEFA Avrupa Ligi'nde kasıp kavurduğumuz yılları. Oradaki savunma anlayışını aslında halen sürdüren bir Viktoria Plzen'den bahsediyoruz. İnşallah sonu 3 puan olur. Bizim bir deplasman 3 puanına çok ihtiyacımız var Avrupa Ligi'nde. O da inşallah Plzen deplasmanı olur diyeyim ve yavaştan müsaadenizi isteyeyim. Bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunarız. Gelecek Analiz Fenerbahçe programında görüşmek üzere. Hoşçakalın.